Bismillahirrahmanirrahim. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam, onun kulu ve elçisi olan Hazreti Muhammed'e aleyhissalatu vesselam, pak ehli beytine ve güzide eshabının üzerine olsun. İnsanlığın şifası peygamber sevdasıdır. Vahyin ilmek ilmek işlendiği en güzel örneklik olan Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem şifahanesinde çaresi bulunmayan hiçbir hastalık yoktur. Manevi yoksunluktan kararan gönüllerin, yaratılış fıtratına bigane ruhların gönül cilası Hazreti Peygamber'i örnek almak ve onun yolundan gitmektir. Onu örnek almadıkça insanlık huzur bulamaz. Andolsun sizin için Allah'ı ve ahiret gününü umanlar ve Allah'ı çokça zikredenler için Allah'ın Resulü'nde güzel bir örnek vardır. Ahzab 21. ayeti bunun somut göstergesidir. O, insanlığın iki cihanda cenneti Ahmed-i Mahmud Muhammed Mustafa'dır. Maddi ve manevi hastalıkların ilacı peygamber sevdasıdır. İnsanlığı aciz bırakan türlü türlü hastalık, salgın ve dertlerin nedeni aşırı ve dengesiz beslenmek, helal ve temiz yiyeceklere dikkat etmemek, bireysel ve çevresel temizliğe riayet etmemekten kaynaklanmaktadır. Kanaat ve tevekkül abidesi Hazreti Peygamber'in temizlik imandandır hadisi şerifi sadece maddi hastalıklar için değil, aynı zamanda manevi hastalıklar için de bir reçete-i sıhhattir. Benlik zindanına, acizlik ve tembellik buhranına, korkaklık ve cimrilik yanılgısına, haset ve kibrin yangınına, dilin afet ve belalarına hakiki bir reçete ancak Hazreti Peygamber'in ahlak mektebindedir. O, insanlığın tüm dertlerinin tabibi Ahmed-i Mahmud Muhammed Mustafa'dır. Müslüman gençliğin kurtuluşu peygamber sevdasıdır. Bunalım ve kimlik krizi yaşayan, zaaf ve acziyetlerin zalim çarkına yenik düşmüş, gayesiz, hedefsiz, idealsiz bir gençliğin kurtuluşunun yolu Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin terbiye mektebinden geçmektedir.
Bu mektebin ilk mezunları ve örnek şahsiyetleri ashab-ı kiramdır. Sorumluluğunun farkında olan, umut ve hedef sahibi nice ashab, insanlık tarihinin gençlik idealine heyecan katmıştır. O, ideal gençliğin serveri Ahmed-i Mahmud Muhammed Mustafa'dır. İffet ve namusun kalkanı peygamber sevdasıdır. Aile kurumunu, cinsiyete özgü mahremiyeti, iffet ve haya perdesini hedef alan hükümler, Müslümanlar için kabul edilemez, yok hükmündeki hezeyanlardır. İffet ve namus, mümin erkek ve mümin kadınlar için beden ve gönüllerin sağlam bir kalesidir. Gönüllerin en güzel süsü haya duygusudur. Müslüman erkek ve kadınlar birbirlerinin eşleri ve tamamlayıcılarıdır. Müslüman erkekler ailelerin reisleri ve hamileridir. Üstünlük ise ancak takvadadır. Hucurat 13. ayet-i kerimesi. O en makbul bir zevc ve en müşfik bir baba Ahmed-i Mahmud Muhammed Mustafa'dır. Toplumsal sorunların çözümü peygamber sevdasıdır. Toplumsal kargaşa ve kaosun çıkma sebebi dil, ırk, ulus, soy, sop, mezhep, aşiret, meşrep, ekol, cemaat ve benzeri unsurların üstünlük vesilesi sayılmasıdır. Bu tedavi edilmesi gereken manevi ve psikolojik bir hastalıktır. Kur'an'ın dillerin ve renklerin farklılığını Allah'ın Celle Celaluhu birer ayeti olarak sunması taarruf yani karşılıklı anlaşma, tanışma sebebiyledir. Karşılıklı hakların kabulü, muhabbetin yüceltilmesi, sevgi ve saygı dilinin inşası, akrabalık ve sıla-i rahim duygularının ihyası, Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin şahsiyet mektebinin sürekli tavsiyelerindendir. O adil ve hakkaniyetli Ahmed-i Mahmud Muhammed Mustafa'dır. Ümitsizlik ve tembelliğin çaresi peygamber sevdasıdır. Bir kurdun ağacı kemirdiği gibi ümitsizlik ve tembellik de insanı yer ve bitirir.
Müslüman çağın ihtiyaçlarının idrakinde olan kişidir. İçinde bulunduğumuz çağın en önemli kazanımı donanımlı ve kabiliyetli bireylerin yetiştirilmesidir. Öyleyse bir işi bitirince diğerine koyul. İnşirah 7. ayeti kerimesi, ayetinin muhatabı olan Müslümanların lügatinde tembelliğe, ümitsizliğe ve miskinliğe yer yoktur. Her Müslüman kendi kabiliyet ve becerilerine göre Müslümanlara faydalı olmak sorumluluğundadır. İlmi donanımı elde etmek, ihtisaslaşma, fikri ve siyasi gelişmelerden haberdar olmak, ehliyet ve liyakati kuşanmak Müslüman ahlakının gerekliliklerindendir. O, işi ancak ehline veren Ahmed-i Mahmud, Muhammed Mustafa'dır. Ümmetin ittihat ve selametinin anahtarı peygamber sevdasıdır. Avrupalı Müslümanlar başta olmak üzere dünyanın birçok farklı coğrafyalarında Müslümanlar baskı, saldırı, açlık, susuzluk, ekonomik ve siyasi ambargo, işkence ve katledilmelerle karşı karşıya kalmaktadır. Emperyalist güçlerin hadsiz saldırılarının sebebi aziz İslam dinine artan teveccühtür. Ancak dünya Müslümanlarının sessizliği ve parçalanmışlığı da bu hadsiz saldırganlara cesaret vermektedir. Bütün dünya halkları bilmelidir ki emperyalist ve sömürgeci güçler tüm insanlığın düşmanıdır. O, bütün hakların ve özgürlüklerin teminatı Ahmed-i Mahmud Muhammed Mustafa'dır. Kutsiyet ve direnişin makamı peygamber sevdasıdır. Kudüs ve Mescid-i Aksa her daim gönlümüzde ve aklımızda olan unutulmaz sevdamızdır. Müslümanların ilk kıblesi, kadim medeniyetimizin vazgeçilmez inancıdır. O nazlı mihraba ve kadim civara sahip çıkmak akidevi bir meselemizdir. Esaretiyle gözleri yaşartan melül bakışların sahibi mescid bir gün elbet azada olacaktır. Uğruna destanlar yazılan Mescid-i Aksa ve Filistin direnişi onurumuzdur. Bugün uğruna hiçbir bedel ödemekten çekinmeyeceğimiz Kudüs davası Müslüman gençliğin direniş azmidir. Bu kutlu direnişin ruhu Hz. Peygamber'in kutsallara karşı tavizsizliğin bize mirasıdır. O mescitlerin imamı ve müdavimi Ahmed-i Mahmud Muhammed Mustafa'dır.
Dünyevileşme ve ahlaki yozlaşmanın dermanı peygamber sevdasıdır. Hz. Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin insanlığa ışık tutan nebevi mesajları bizler için birer şefkat parıltıları ve rahmet damlalarıdır. İslam sosyal adaletin kurucusu ve hamisidir. Gelir dağılımındaki adaletsizlikler toplumların kaosuna ve huzursuzluğuna sebeptir. Yardımlaşma ve paylaşma duygusunun yitirildiği toplumlarda dünyevileşme artar. Oysa sadaka, infak ve zekat toplum saadetinin harcıdır. O, insanlara karşı en cömert davranan Ahmet-i Mahmud, Muhammed Mustafa'dır. Uhuvvet ve İsar'ın vefası peygamber sevdasıdır. Fitne ve tefrikanın gönülleri titrettiği Müslüman coğrafyamızda cereyan eden ancak bizim olmayan savaşların basireti körelttiği, kardeş kavgasının gayratullah'a dokunduğu bir demde sahili selamet Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin kardeşlik mektebidir. Ahde vefanın kırgınlıkları dağıttığı, ülfet ve muhabbetin mesafeleri yakınlaştırdığı, diğergamlık ve kadirşinaslığın gönüllere dokunduğu kardeşlik medeniyetimizde hal olunmayacak hiçbir problem yoktur. O, din kardeşlerine en çok merhametle davranan Ahmet-i Mahmud, Muhammed Mustafa'dır. İmkan ve şartların kılavuzu peygamber sevdasıdır. Zaman, algı operasyonları ve psikolojik manipülasyonlarla toplumların dizayn edildiği, kavram karmaşası ve fikri yozlaşmaların arttığı, bireyselliğin ve mekanikliğin dayatıldığı zor ve bencil bir devrandır. Teknolojik gelişmeler, internet ve sosyal medya gerçekliği baş döndürücü bir zemin sunmaktadır. İmkan ve şartların İslami ölçülerle kullanılması Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ferasetinin icabıdır. İnternet ve sosyal medya imkanının fayda ve zararının farkında olmakla beraber def-i mefasit, celbi menafiden evladır. Yani zararların önlenmesi yarar elde etmeye çalışmaktan önceliklidir. Kaidesince dikkatli ve bilinçli kullanmak öncelikli şarttır. O fayda ve zararları en güzel şekilde vasıflandıran Ahmet-i Mahmud, Muhammed Mustafa'dır. Peygamber Sevdalıları Vakfı.